Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Irak basınında yer alan habere göre Anbar vilayetinde Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin de konuşlu bulunduğu Ayn el Esad üssüne beş roket düştü. C R M hava savunma sisteminin devreye girdiği ve roketleri etkisiz hale getirdiği aktarıldı. Görgü tanıklarına göre saldırı Hit kasabası yakınlarında rampa taşıyan bir araçtan gerçekleştirildi. Ayn el Esad üssüne dün de olay düzenlenmişti. Ayrıca Aynül Esad üssü Amerika Birleşik Devletleri işgalindeki en büyük hava üssüdür. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.